Yasa dışı ilaç tüccarları yine iş başındaydı ancak umduklarını bulamadılar. Yurt dışından Türkiye'ye kaçak yollarla sokulan botoks ve dolgu maddesi malzemeleri emniyetin başarılı operasyonuyla ele geçirildi.
Kutularca botoks ilaçları. Her biri yurt dışından kaçak getirilen dolgu maddeleri. Yasadışı ilaç tüccarları yine iş başındaydı ancak
Mali Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü ekipleri yasa dışı ilaç tüccarlarına dur dedi. Her biri insan sağlığını tehdit eden bu ilaçlar düzenlenen başarılı operasyonla ele geçirildi.
baskın İstanbul Bakırköy'de yapıldı. Tam tamına 3,5 milyon lira değerinde ilaç yakalandı.
Bu ilaçların her biri yurt dışından kaçak yollar ile Türkiye'ye sokuldu. Çoğunluğu dolgu ve botoks işleminde kullanılıyor. Eczane sistemine girmeden başkalarının üzerine reçetelendirilerek satılıyor.
Soğuk zincire tabi tutulması gereken ancak tutulmayan ilaçlar insan sağlığını da tehdit ediyor. Öte yandan adreste yapılan aramada bir adet tabanca, şarjör ve fişekler de ele geçirildi. Operasyonda iki şüpheli şahıs yakalanarak gözaltına alındı. Ardından adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.